Selam arkadaşlar. Yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün balkonumun bu demirden dışarıdaki askılı saksılar, bu ayaklı saksılardaki bazı türleri göstereyim istiyorum size. Bakalım neler olmuş. Yağmur nasıl toparlamış bitkileri bir görelim. Bu güzelim iyice kendini doldurdu. Taş gibi oldu maşallah. Rengi falan harika zaten. Bu fıstığım da renkleniyor. Geldiğinde bana yemyeşildi. Böyle güneşi soğuğu aldığı zaman böyle işte kızaracak. Daha yeni başlıyor. Sonraki videolarda daha da iyi göreceğiz. Burada zaten kraptolar var. Ay, kediler yine birbirlerini yiyorlar. Benim bekliyorlar video çekmemi acaba? Krasulalarım var. Bakın kızarmaya başladı. Şöyle yakın yakın göstereyim. Kızarıyor. Bu büyük saksım böyle. Burada küçük saksıları üstüne koydum. Böyle daha iyi, iyi oldu bence. Yani benim açımdan da iyi oldu. Bazı türleri, şu Aeonium saksıdaydı. Biliyorsunuz burada beyaz bir saksı vardı. Velörüm e, çok susuz kalmıştı. Gövdesi falan böyle büzük, büzülmüştü. E, sonra bir baktım gövdesinden kökler salmış. Ben de alt gövdeyi e, iptal ettim. Köklerin altından, o havai köklerin altından kestim. Ondan sonra o havai kökleri de toprağa, şunu alayım göstereyim. Toprağa yerleştirdim. Oradan tutunacak. Ee, bu hem büyük saksı seviyor biliyorsunuz. Fazla toprağı seviyor velör. Yani aeoniumlar öyle. Burada dedim büyüsün. O saksımı da tamamen Mendoza saksısı yaptım. Şunu da şöyle yerine koyayım. Peach Bright bunlar. Ondan sonra şurada ellenlerim var. Bir saniye şöyle. Ay çok yakın oldu. Dur gösteremiyorum ki. Biraz uzaklaştırayım.
Uzaklaştırdım mı? Şöyle ellenlerim var. Bunlar da kızarmaya başladılar. Şu biraz birkaç tane yaprak döktü. Yağmur çok e, su çektirdiği için topraklara e, bu zaten suya doygundu. Fazla gelen su da biraz yaprak döktü. Şurada evet, White Moonlight. Bakın iki kafa. Bunlar biliyorsunuz geçen videolarımda hep gördüğünüz üzere e, <laughs> kötü durumdaydı ama şu anda var ya taş taş maşallah. Tabii fazla su çektiği için de renklenmesi az. Ama kanlanma bakın. Yapraklarında kanlanmalar. Şöyle dur biraz daha. Ay niye bu? Ha, çok yakınmış, evet. Şöyle göstereyim. Kanlanmalar hafif hafif geliyor. Şimdi biraz uzaklaştırayım. <laughs> Bir uzaklaştır, bir yakınlaştır. Bu egzotik. Bu da çok güzel su çekti. Hatta gövdesinden tabii şu yaprağı, şu alttaki yaprak kapatıyor ama şöyle bakayım. Alamayacağım. Gövdede bilmem yavruyu gördünüz mü ama o yaprak biraz engelledi. Harika. Çok güzel gidiyor. Mor mor olacak bu. Perlelerim burada. Yavrular da büyüyor. Şu ellenleri şuraya alayım. Şimdi kenara koyuyorum ki şu aeoniumlar, çiçekler, bitkilerim güneşten mahrum kalmasın. Bunlar Dark Weather. Dark Weather'lar da çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu bir saniye şu tarafa doğru geçeyim. Şurada aprikotum harika canlandı. Bu yağmur çok işe yaradı. iki üç gün harika sulandılar. Bakın renkler de geliyor güneşin altında zaten hep. Bu prensesim çok güzel oldu. Canım benim. Bunun adı Ee, neydi? Ay, bir saniye. Kafamı topladım. Sizi de fazla bekletmeden biraz durdurdum. <laughs> Yoksa başka türlü isim gelmiyor aklıma. Cinderella bunun ismi. Şöyle yakın göstereyim size. Çünkü ekranı ne kadar yakın gösterirsem renklerini o kadar güzel gösteriyor ekran. Gerçek re-, e, renkler öyle çıkıyor. Bu saksım da çok güzel su çekti. Tabii suyu fazla çektiği için de renkler az. Şu Afterglow bakalım. Daha hala, e, tam anlamıyla canlanmadı. Canlandırabilirsem üstünde çünkü yavrular var gövdenin. Bakalım kendine gelecek mi? Şöyle göstereyim. Şurada kalan şu, e, ismini hatırlayamadığım. Bunu da ismini hatırlayamam zaten. Biraz uzundu hatırladığım kadarıyla. Hiç aklımda kalmıyor. Bu tüylü kalan şu, e, diye kavun içi böyle kırmızı pembe renk alıyor. Çok güzel oluyor. Bak burada da zaten, e, kellesi bu. Kellesini almıştım. Buradan da yavrularını verdi. Bu Peach Bright'ın, e, iki dalının bir tanesi zaten büyük o gösterdiğim, ilk gösterdiğim saksıdaki. Bu da ikinci kafası. Gö-, kendi gövdesinde. Şu Shangri-La hafif hafif sanki bakın yaprak uçlarından, şuralardan görüyor musunuz? Kızarmaya başladı. Çok güzel su çekmişti. Zaten, e, suya doygun almıştım. Ama toprağına da alıştı. Ondan sonra yağmuru da yedi. Bence şimdi renklenme zamanı artık. Ondan sonra burada, e, elim kolumu da koyacak yer yok. <clears throat> Bunlar Purple Delight'lar. Güzellikler. Şu Pretty Pink, e, Variegata'nın, e, yapraktan düz çıkan, e, cinsi. Ah, bakalım. Ama rengi çok güzel. Ortalar böyle pembemsi, kırmızımsı, çok güzel. Şurada mendozalarım var. Burada graptolarım var. Ondan sonra buradan yeni aldığım aprikot bu. Şu eskisiydi.
Biraz da karşılaştırmak için. Çünkü Koreli, Çinliler çok fark ediyor. Bu aprikot Koreli. Öbürünü bilmiyorum. Koreli mi yoksa Çinli mi bilmiyorum. Bakalım renklerine göre ayrım yapacağım. Eğer birbirlerine çok benziyorsa ikisi de Koreli olacak zaten. Şu klavatum yine Koreli klavatum bu. Korelilerin sanki daha güzel oluyor şeyleri, sukulentleri Çinlilerden. Şurada klav-, kendi klavatumlarım var. Onlar da bayağı su çektiler. O Eleanor var orada. Başka e, baby finger'lar var. Yok, baby finger değil o. Hmm, neydi onun ismi? Blue Apple mıydı? Blue Elf. Evet, Blue Elf ya da Blue Apple deniyor. Orada perforatalar var, küçük ufaklar. Şöyle biraz zor geçeceğim. Bu Koreli somon ismi olmayan ama somon rengi olan bir tür. Bu da çok güzel kanlanıyor. Bakar mısınız? Bakalım, dış yaprakları biraz salık ama şuradan gösterebilecek miyim? Noble'lar var. Bir saniye alayım ben onu. Öyle göstereyim. Çünkü ortasındaki rengi görmeniz lazım. Şunun güzelliğine bakın. Gördünüz mü?